Oh Allah, pöfür pöfür esiyor, ben yatıyorum buraya.
<laughs>
Yorgan yok mu ya? Yorgan biraz serin oldu burası.
Abi yokuş yukarı çıkıyoruz, olsun o kadar.
Kamp dediğim böyle yapılır oğlum. Gubi uzat oradan bana yastığı.
Yastık şu an abi kullanılıyor. Deniz uyuyor yastıkta.
Arabayı kim sürüyor o zaman?
Ben.
Ben hallediyorum. Ya uyumuyorum, gözümü dinlendiriyorum şu an. Ee, şimdi
Deniz arabayı boşa aldın, sallanıyor, haberin olsun.
aynen düşüyoruz şu an. Bilmiyorum. İyi çarpınca durdu. <laughs>
Niye durdum ki orada?
Tabelaya bakacaktım. Tabela geride durunca geriye bir kere bastım böyle, sonra dönemedim de. Bilmiyorum neden. Sonra dedim bari ileri gideyim. <laughs> İleri de gidemedim. Öyle kaydı yani.
Yokuş yukarı kaldım diyorsun.
Torku yetmedi araba.
Aha.
Şimdi tam yolda bilmiyorum. Şeyin şu Green Mountain'ın etrafından bir saniye ya. Çek el freni çek, el freni çek.
Durdur motoru da benzin harcama.
O kadar gerek yok. Hiç dönmeyeymişim iyiymiş ya. Neyse oradan. Beyler kafanıza gözünüze dikkat edin.
You are dead abi.
Daha dur çarpmadık.
Soner. Abi niye hep Deniz kullanıyor bu arabayı?
Hı. İstersen sen kullan, fark etmez ki.
Hani benim ödümü bokuma karıştırıyor bu adam.
<laughs> Oğlum bak ben DayZ'de araba çok kullandım, tamam mı? O yüzden hani şeyini biliyorum olayın. Ne denir ona?
Usta sürücü.
Hani bug'larına maglarına alıştım, anladın mı? Sen şimdi oturacaksın, normal araba sürer gibi sürmeye çalışacaksın. Çarpacağız, öleceğiz. Hoş olmayacak.
Aha. Soner.
Deniz. Deniz. Deniz.
<laughs> Boku yedik oğlum.
İyi, iyi bari durduk. Durduk tamam.
Hayır geliyor.
Gitme. Gitme.
Oh.
Aha durdu.
Aha. <laughs> Oh.
Geç lan direksiyona koy.
Yok lan geçmeyeyim. Bizi burada kimse göremez herhalde.
Aha Deniz girdi.
Abi üç kişi arabadayız. Arabayı ben kullanıyorum.
<laughs> Abi sen ne diyorsun? Deniz.
<laughs>
Deniz.
Alo.
Alo.
Alo, öldünüz mü?
<laughs> Yok geçiyoruz abi, komediydi. Baktım şey oluyor şimdi. Araba bir gidiyorken döndü, sonra geri tekrar döndü, sonra altta kırmızı bir yazı.
<laughs> Ben geliyorsun kaç.
<laughs> Sonra biz üç tur geri geri etrafımızda döndük abi, üç yüz altmış beş tur attık.
<laughs>
Sonra bir yandan araba durdu. Dedik oh. Tekrar hareket etmeye başladı. Sonra motor durdu. Sen bir on on beş metre ileride oturuyordun.
Bu sırada biz altımızdan ılık ılık sıcak sıcak bir şeyler.
Kesinlikle öyle. Yani
Şimdi araba hareket de ediyor. Kalkıp çıkamıyorsun içinden.
abi hani şu belki iki üç dakikalık bir video olarak bunu bu gece direkt YouTube'a koyabilirim.
Bir de şimdi bir şarkı söylüyorum ya, arkadan sizden statik geliyor. Gitti tamam mı statik? <laughs> Dedim asiktir. Ne oluyor? Arabayı durdurdum. Bekliyorum beyler. Beyler diyorum, cevap yok. Aşağıda connection.
Hani bizdeki de görsen bizdeki daha beterdi.
Şey oluyor işte, arabayı kullanıyor böyle şoför yok oluyor bir anda.
Şu an yoksun zaten. Ama komediydi ya.
Abi kesinlikle direkt upload edeceğim.
Bir de yani tam Deniz niye kullanıyor falan derken böyle.
Hmm. Usta şoförün interneti gitti.
Çok tehlikeli ya.
Allah'tan bize bir şey olmuyormuş, onu anladık.
En kötü sen hemen şeyi tutardın, direksiyonu.
Aha.
Please wait. Hello guys. <laughs> Kim sürüyor arabayı? <laughs>
Sen atla. Yalnız iki tur atıp hani senin bıraktığın yerde durmuşuz.